Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün hocam fonksiyonlara devam mı ediyoruz?
Evet, fonksiyonlar üçteyiz ve en geniş tanım kümesiyle devam edeceğiz.
O zaman sizdeyiz.
Hadi gençler. Evet gençler, fonksiyonun en geniş tanım kümesinde birkaç tane maddemiz var. Birinci maddemiz polinom fonksiyonları diyor. Polinom fonksiyonları ne demek? X'in kuvveti doğal sayı olan fonks- e, fonksiyonlara biz polinom fonksiyonlar diyoruz. Ve polinom fonksiyonlar reel sayılarda tanımlı oluyor. Yani herkes cevap oluyor. İkinci maddemiz ne diyor? Bir rasyonel ifade gelirse, kesirli ifade gelirse paydası sıfırdan farklı olması lazım. Neden? Çünkü paydası sıfır olursa tanımsızlık yaratır ve bu bize sorun yaratacak ve biz bunu atmamız gerekecek. üç numara o köklerle alakalı. Çift kuvvetli köklerimizde içerisi büyük eşit sıfır olacak. Yani herkesin tanımlı olma şansı yok burada. Negatifler cevabımıza giremiyor. Çift kuvvetlerde içerisi büyük eşit sıfır diyeceğiz. Tek kuvvetler, tek kuvvetlerde sorun yok. Herkes cevap olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Küp kök eksi sekiz olabilir. Ama karekök eksi sekiz olamaz gençler. Reel sayılar kümesinde çalışıyorsak işte böyle bir formasyon verdiği zaman içerisinin kesinlikle sıfırdan büyük ya da eşit olduğunu garanti etmemiz lazım. Ona göre tanım kümesi kuracağız. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Evet, bu sorumuza kesirli bir ifade verilmiş ve fonksiyonu tüm reel sayılarda tanımlı olduğuna göre m'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi bu ne demek? X kare eksi beş x artı m eşittir sıfır yapan bir değerin olmaması demek. Çünkü kesirli ifadelerde paydamız sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Peki ikinci dereceden bir denklem var ve bunu sıfır yapan bir kökün olmaması ne demek? Bunu da şuradan biliyoruz, onuncu sınıftan biliyoruz. Kökünün olması demek delta küçüktür sıfırdı. Yani kök olmayacak. Delta küçük sıfır dersek kökümüz olmuyordu. Peki delta'yı hatırlayalım. Bu da b kare eksi dört a c'den buluyorduk gençler. Ve burada A B C, A x karenin katsayısıydı, B x'in katsayısıydı, C de sabit terimdi. Gidip yerine koyacak olursak eksi beşin karesi eksi dört, A'mız birdi, C ise buradaki M harfi küçüktür sıfır diyoruz. yirmi beş eksi dört m küçüktür sıfır, yirmi beş küçüktür dört m ve yirmi beş bölü dört oluyor. M'imiz yirmi beş bölü dörtten büyük oluyor. Şimdi en küçük tam sayı dediği için yirmi beş bölü dördü yaklaşık olarak bulalım. altı küsür olacaktır gençler. altıdan büyük x sayımız da yedi olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Hocam direkt böyle hemen sağlam bir soruyla geçtik. Unutmayalım, T Y T'de basit olanları yaptık. Bu artık A Y T tarzı, yani başka konularla beraber içeren sorular yapmaya çalışıyoruz. Buna özen gösteriyoruz. Evet, ikinci örneğimiz yine en geniş tanım kümesiyle ilgili bir soru ama bu sefer bir köklü ifademiz var, bir de kesirli bir ifade var. Şimdi Bunu şöyle değerlendirelim. Birincisi, paydayı sıfır yapan değerler tanımsızlık yaratıyordu. Bunu bir önce bir temizlememiz gerekir. Yani x kare eksi dokuzu sıfır olamayacağını söyleyeceğim. Ve x kare dokuz getirmemesi <laughs> gereken, daha doğrusu eksi üç ve artı üç getiriyor ama bunları yazmamamız gerekiyor. İşte bunlar tanımsız yapan değerler. Bunları atmamız lazım bizim tanım kümesinden. Peki başka nerede sorunumuz olabilir? Bir köklü ifade var ve köklü ifadenin içi kesinlikle büyük eşit sıfır olacaktı. Yani nasıl? İçerisine alıyorum dört eksi mutlak değer içerisinde x artı iki büyük eşit sıfır şeklinde yazdım. Ve soru bir anda mutlak değere döndü. Nasıl yapacağız? Eksi olan bu mutlağın önündeki eksiyi sağ tarafa atalım. dört büyük eşit olarak yazalım. X artı iki şeklinde. Şimdi mutlak değer eğer küçük taraftaysa tek hamlede çözebiliyorduk. Bunu T Y T'de göstermiştik. Bakın şöyle dört diyoruz. Büyük eşit yazıyoruz. X artı ikiyi açıyoruz. Mutlaktan kurtarıyoruz. Hemen buraya da eksi dört yazıyoruz. Şimdi rahatlıkla çözebiliriz. ikiyi sol ve sağ yapıyorum. Sola attığımız zaman iki. Sağa atarsak eksi altı oluşuyor. İşte bu bizim tanım kümemiz gençler. Bu aralıkta değerler alabilir ama üç ve eksi üç alamaz. Peki bunu şöyle bir yazalım. Parantezli yazmak istersek mesela. Eksi altıdan başlar ikiye kadar. Peki üç ve eksi üç bu aralıkta var mı? üç yok. O zaman atmamıza da gerek yok. Eksi üç, evet, eksi üç, eksi altı ile iki arasında var. Fark deyip eksi üç şeklinde yazabiliriz ve tanım kümesini buluruz. Ama soru bizden x tam sayılarının toplamını istiyor. O zaman şöyle bir yazmaya çalışalım. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üçü tabii iptal ettik. O zaman hemen eksi ikiye geçiyoruz. Eksi bir, sıfır, bir ve iki. Şimdi dikkat ederseniz şurası komple sıfır olacaktır. Çünkü eksi iki artı iki, eksi bir artı biri götürecek. Elimize kala kala şu üç tanesi. Bunları da toplarsak eksi dokuz, eksi on beş yapacaktır. O zaman da A şıkkı doğru cevaptır gençler. Evet, şimdi çok daha güzel bir örnekle karşı karşıyayız. A B C pozitif tam sayılar demiş ve fx eşittir A'nın dereceden kök x artı üç, B'nin dereceden kök x artı iki ve eksi C'nin dereceden kök x artı bir olarak verilmiş. Bu fonksiyonun reel sayılarda en geniş tanım kümesi eksi ikiden başlıyoruz, sonsuza kadar ilerliyoruz. Bu çok önemli. Olduğuna göre bazı maddelerimiz var. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bu sefer cevabı vermiş bize eksi iki ile sonsuz arası ama bu A B C'yi bilmiyoruz. Şimdi buradaki olayı anlatayım. Köklerle ilgili bir kere daha hatırlatalım. Eğer kökümüz tek kuvvetse hiç etkilemiyor. Çiftse etkiliyor. Şimdi o zaman ben şu şekilde hareket edeyim, ne olduğunu bilmiyorum ama sanki etkiliyormuş gibi düşünerek bir yorum yapalım. Sonra etkileyip etkilememesini beraber konuşuruz. Diyorum ki bunların hepsi çift olsaydı. Yani x artı üç büyük eşit sıfır, x artı iki büyük eşit sıfır, x artı bir büyük eşit sıfır olsaydı neler olurdu? Buradan x eksi üçten büyük olurdu. Buradan x eksi ikiden büyük olurdu. Buradan da eksi birden büyük olurdu. Şimdi neyi garanti etmemiz lazım? Eksi ikiden başlayacak, sonsuza kadar gideceğiz. Yani şöyle bir sayı doğrusu yapacak olursak eksi üç, eksi iki, eksi bir zaten hepsi büyüktür diye ifade etmiş. Şimdi durum değerlendirmesi yapalım. Eğer Hepsi çift sayı olsaydı cevabımız ortak yer burası olurdu. Yani eksi bir ile sonsuz arası olurdu. O ne diyor? Eksi iki ile sonsuz arası. Demek ki bu x büyük eşit eksi birin hiç oluşmaması lazım. O zaman oluşmaması için C'ye ben tek diyorum. Tek dersem problem kalmaz. Böylelikle hiç etkisi olmaz. Direkt bu eksi ikiden başlarız. Eksi iki ile sonsuz arası deriz. Peki eksi üç olabilir miydi? Yani daha doğrusu eksi ikiye gelelim. Eksi iki direkt sonucu etkiliyor. İşte bundan dolayı B kesinlikle çifttir gençler. Çünkü eksi ikiden sonsuza kadar dediği için bu da etkilemeseydi tek derdik tabii. Peki eksi üçün konumu ne? Şimdi eksi üç çift de olsa tek de olsa cevap hep eksi iki ile sonsuz arası olacak. Tek olsa zaten işleme hiç girmeyecek. Yani e, hiç bunu almayacağız bile, reel sayılar diyeceğiz. Ama çift olursa bu ikisini karşılaştıracağımız için ortak cevap yine eksi iki olacağı için bu A tek de olabilir, çift de olabilir. A'yı bilmiyoruz. Tek ya da çift bilinmiyor. Şimdi soru kesinlikle olduğunu unutmayalım. Şimdi değerlendirelim. A çarpı C tektir diyor. Şimdi A'yı ne olduğunu bilmiyorum. C tek ama A çift de olabilirdi. Yani çift de tekin çarpımı olabilirdi. O zaman çift gelir. Bir numara. O zaman kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Biri ben burada iptal ediyorum. Geliyorum ikiye. B çifttir diyor. Evet, B'yi zaten kesinlikle çift bulmuşuz gençler. O zaman iki numara benim cevabım oluyor. üçe bakalım. C üzeri B tektir diyor. Şimdi C'nin tek olduğunu biliyoruz. Tekin bütün kuvvetleri, çift kuvvetleri daha doğrusu, ya da tek fark etmiyor zaten B için. Burada çift olduğu için çift olarak söylüyorum. Tekin bütün çift kuvvetleri tek getirecektir gençler. Ha, aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yani burası çift sıfır olsa ne olurdu? Zaten sıfır olmasını engelliyor bize. Çünkü kök olmuyor. Bundan dolayı yine tek getirecektir. Bu durumda üç numarada doğru cevaptır gençler. Mesela sayısal olarak örnek verecek olursak teke üç alsak, burayı iki alsak üçün karesi dokuz yapıyor ve bu durumda da yine tek oluyor. Bundan dolayı da D şıkkı doğru cevaptır. Evet gençler, şimdi çok değişik görünen bir sorumuz var. Fx eşittir demiş iki çarpı kök içerisinde dokuz eksi x kare ile verilen fonksiyonun gerçel sayılardan en geniş tanım kümesi T ve görüntü kümesi de G olarak ifade edilmiş. Olduğuna göre diyor T ve G kümeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi önce biz tanım kümesiyle başlayalım. Peki tanım kümesini nasıl belirliyorduk? Şöyle yapıyorduk. dokuz eksi x kareyi alıyorduk ve bunun büyük eşit sıfır olduğunu söylüyorduk. Çünkü bu bir karekök, çift kuvvetli bir kök. İçerisi ne olursa olsun büyük eşit sıfır olması lazım. Ve biz bunu bu şekilde yazabiliriz. Şimdi normalde bu bölümde on birinci sınıftan bir konu ama bunu akıldan da yapabiliriz. Yani karesi dokuzdan küçük ya da eşit olacak. İşte bu aralık eksi üç ile artı üç arasında olur. Aralık olarak yazmamız lazım çünkü eşitsizlik olarak verdiği için. Mesela eksi ikiyi de koyabilirsin. Eksi iki tam onda üçü de koyabilirsin ama en küçük negatif olarak eksi üçü koyarsan olur, üçü koyarsan olur. Aradaki bütün değerler de sağlayacaktır burada. Şimdi bunu bulduk. Bu benim tanım kümem. Yani bunu T ile göstermiş. Peki görüntüsü ne olacaktır? Görüntüsü Bu elemanı bu kökün içerisine yazıyoruz ve oluşan sayıyla başlıyor. Şimdi eksi üç ile artı üç arasındaki değerlerde biz üçü verdiğimiz zaman ya da eksi üçü verdiğimiz zaman bu kökün içi sıfır olur. Yani sıfır getirecektir gençler. Ve böylelikle iki kere sıfır da sıfır. Yani hatta şöyle göstereyim en küçük değer nasıl oluştu. Mesela üç ya da eksi üçü vererek bu oluşturuyoruz. iki kök dokuz eksi üçün karesi diyelim ve sıfır oluştu. Bu oluşabilecek en küçük değer. Peki en büyük değer ne? Şimdi eksi üç ile üç de verdiğimiz zaman en küçük değer geliyorsa bu kökün, yani bu x kareyi mümkün olduğu kadar küçük seçelim ki dokuzdan daha az bir sayı çıkartalım. E, bu da ancak sıfır olacaktır gençler. Çünkü eksileri artı yaptığı için bir tek sıfır bizi kurtarır. Ben bundan dolayı sıfırı yazıyorum. sıfırı yazdığım zaman iki çarpı dokuz eksi sıfırdan buradan altı gelecektir. Çünkü dokuz üç diye çıkar, iki kere üç altı. İşte bu da en büyük değer. Yani benim görüntü kümem sıfırdan başlıyor altıya kadar. Tanım küme eksi üçte üç, görüntü sıfır ile altı. Hadi şıkları eleyelim. T kümesi eksi üçte üç demiş. Evet, eksi üçte üç. A doğru cevap o zaman. B'ye bakalım, sıfır ile altı demiş. Tamam, bu da görüntü kümesi de sıfır ile altı, bu da tamam. Şimdi burada bir kesişim görüyorum. İki kümenin ortak yeri. Şimdi şu ikisini karşılaştıracağız kümede. Bir sayı doğrusu hatta çizelim hemen. Çok hızlı bir şekilde. Burada eksi üç var, sıfır var, üç var ve altı var. Şimdi birincisi diyor ki ben eksi üç ile üçüm. Diğeri diyor ki ben sıfır ile altıyım. Ortak yer neresi? Kesişim bu demekti. sıfır ile üç arası, o zaman C şıkkı da doğru cevap. Yani yanlış değilmiş. Birleşime bakalım hazır buradan çizmişken. Birleşim ise tamamıdır gençler. Bakın eksi üçten başlıyor altıya kadar. İşte bu da birleşim demektir. O da tutuyor. Demek ki D şıkkı yanlış. D şıkkını ben yine bir sayı doğrusunda bir kere daha göstereyim. Nasıl olduğunu bir görün. Eksi üç ile üçü yazdık. Burada sıfır ve altı. Eksi üç ile üç arası T kümesi, sıfır ile altı arası G kümesi. Soru ne ifade etmiş D şıkkında? T fark G. T fark G kümelerde T'de olacak, G'de olmayacak. T'de olup G'de olmayan kısım işte bu aralık. Yani eksi üç ile başlıyor, sıfıra kadar ama sıfır dahi değil. Çünkü sıfır G kümesinde de var. İşte T fark G'yi böyle yazmanız gerekirdi. Eksi üçe sıfır. Burada ise D'yi farklı şekilde yazmış. Bundan dolayı yanlış olan D şıkkıdır gençler. Evet gençler, şimdi fonksiyonlarda işlemlerdeyiz. Aslında teknik olarak toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabiliyoruz. Bir tek bölmede dikkat etmemiz gereken şey paydayı sıfır yapan bir fonksiyonun oluşmaması. Çünkü tanımsızlık yaratıyordu. Yani biz burada toplayıp çıkarıp çarpıp bölebiliyoruz. Bir tek şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Burada kümeler ortak olması gerekir. Yani F için bir A kümesi, G için bir B kümesi olabilir ama eğer biz burada işlem yapacaksak toplama, çıkarma, çarpma, bölme, A kesişim B ortak kümeye göre hareket edeceğiz. Yani mesela F'de bir D eleman var ama G'de bir D bir eleman yok. İşte bir de toplama işlemi yapamayız. Her ikisinde de bir olması lazım. Onun için bu A kesişim B bizim için önemli olacaktır.
İsterseniz bunu bir örnekte görelim sizinle beraber. Mahmut, yollasana soruyu. Evet gençler, bakın f ve g fonksiyonları verilmiş bize. Bu fonksiyonlar veriliyor ve çarpma fonksiyonunun görüntü kümesinin elemanları toplamı kaçtır? Ne demiştik biraz önce? İkisinin ortak elemanları olması gerekir. O zaman ben önce bu iki küme için birine A birine B diyelim bu tanım kümelerine. Yani mesela şuradaki F kümemiz var tanım kümesi olarak. Buna A. Alttakine de şuna da B diyelim. B diye isim verelim. Şimdi A kesişim B'yi önce bulacağız. İkisinin de ortak olan elemanlarını, hatta bunu isterseniz biz Murat'la beraber bulalım.
Bulalım hocam.
A kesişim B. Buna A, buna B dedim. İkisine de ortak olan elemanları bana söyleyebilir misin? Hangi elemanlar ortak burada?
Hocam eksi iki var.
Kabul ettim eksi iki. Başka var mı?
Bir de bir var hocam.
Evet, başka da ben de göremedim değil mi? İki tane eleman var.
Ben de hocam.
O zaman biz de bu iki elemana göre soruyu çözebiliriz. Şimdi f çarpı g diyor. Bu ne demek? F çarpı g'yi biz görüntüsünü bulacaksak önce eksi iki yazacağız bu şekilde. Bunun da anlamı f eksi iki çarpı g eksi iki demektir. Tamam, hadi gidip yerine yazalım. F'i görüyoruz x kare artı bir. Eksi ikiyi gidip yerine koyuyorum. Eksi ikinin karesi diyor, artı bir yap diyor. Bu bulduğun ifadeyi g eksi iki ile çarpacağız. Onu da g'de yazalım. Hatta ona da güzel bir parantez yapalım. bir eksi, burada bir ikimiz varmış. Orada da eksi iki yazıyoruz. Bakalım sonuç ne gelecek? Eksi ikinin karesi dört, bir de burada beş yapar. Burayı hesaplayalım. Eksi iki ile eksi iki ile çarparsak artı dört, bir de burada beş. Yani sonuç yirmi beş geldi. Tamam, eksi iki için bulduk, bir de bir için bulmamız lazım. Onu da şurada değerlendirelim. F çarpı G bir diyoruz. Bu da F bir çarpı G bir oluyor. Yerine yazmaya çalışalım. X kare dediği için birin karesi artı bir. G birde ise yine bir parantez koyalım. bir eksi iki çarpı bir şeklinde olacaktır. Burası iki getirir. Diğer taraf ise eksi bir getirecek gençler. Bu ikisini çarparsak da eksi iki olacaktır. Yani bir tane yirmi beş geldi, bir tane de eksi iki geldi. Toplamı kaçtır dediği için C şıkkı yani yirmi üç benim doğru cevabım olacaktır. Evet gençler, bu örneğimizde gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonlarımız var. F artı g olarak verilmiş iki x artı beş eşittir x kare artı beş. F eksi g de x eksi bir olarak verilmiş iki x artı dört. F üç bölü g üç nedir diye soruyor. Şimdi bizim kanalize olmamız gereken şey şu. Üçler. Yani bana f üç ve g üç soruluyor. Ben de şunu yapacağım. X'e kaç yazarsam burada üç gelir. İsterseniz bunu yine Murat'a soralım. Hatta belki akıldan bile bulur. Murat, şurada iki x artı bir görüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Sorularda da f üç g üç diyor. Ben x'e kaç verirsem şu içerisi bu iki x artı bir üç olur.
bir hocam.
Aynen öyle. Ben de hatta şöyle gelin biraz yerimizde olsun. X'e bir veriyorum ve burası f artı g üç oluyor. Neden? biri verdik. iki kere bir iki. bir de burada üç. bir vermeye devam ediyorum ve sağ taraf bir artı beş oluyor. Bunun da sonucu altı yapar. Bu tamam, hazır. Hepsi üç oldu. Şimdi yine Murat'a soralım.
Sorun hocam.
Burada x eksi bir var.
Evet.
Yine üç lazım bana.
X'e kaç koyarsam üç gelir?
O dört hocam.
Tamamdır. Bu sefer de dört yazıyoruz. F eksi g dörtten bir çıktı. üç oldu. Tabi bu sefer dört yazdığım için x'e bu sefer dört koymam gerekiyor. Yani iki çarpı dört artı dörtten sekiz. dört de burada on iki. Şimdi peki bunları nasıl çözeceğim? Şu şekilde yazıyorum gençler. Ayrı ayrı. F üç artı G üç eşittir altı. F üç eksi G üç eşittir on iki şeklinde. Şimdi yok et metodumuz vardı. Bakın artı G üç eksi G üç birbirini götürüyor. ikiye böldüğümüz zaman F üç eşittir dokuz olacaktır. Şimdi bu dokuzu ne yapacağız? Fonksiyonda yerine yazıyorum. Şurada F üçün yerine dokuz yazıyorum. dokuz artı G üç eşittir altı. dokuzu da sağ tarafa atarsam G üç eşittir eksi üç yapacaktır gençler. Tamam, ikisini de bulduk. E, soru diyor ki birbirine bölelim. O zaman Murat bölelim ya. F üçün yerine dokuz yazdım. G üçün yerine de eksi üç yazdım. dokuzu eksi üçe bölersek kaç yapar?
Eksi üç hocam.
İşte bu eksi üç olur. O zaman da D şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, şimdi sırada tek ve çift fonksiyonlar var. Şimdi burada f öyle iki demişiz. Eksi a'dan a'ya kadar. Bu önemli aslında. Yani eksi a artı a formasyon olması lazım. Reel sayılar olmak üzere demişiz. Her x elemanıdır a için eksi a ile a arasındaki ifadelerde f eksi x eşittir fx eşitliği sağlanıyorsa biz buna çift fonksiyon, f eksi x de eksiyi dışarıya bırakıyorsa yani eksi fx yazıyorsak da biz buna tek fonksiyon diyoruz. Çift fonksiyonlar gençler y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonlar ise orijine göre simetrik olacaktır. Şimdi illa bir fonksiyon tek ya da çift olacak diye bir kanun da yok. Bunu da unutmayalım ama şöyle bir genelleme yapabiliyoruz. Çift fonksiyonlar x'in kuvvetleri çiftse mesela x üzeri dört, x kare, x üzeri sıfır yani sabit terimden mesela beş, altı gibi sayılar da çift fonksiyona girer. Tekler de x üzeri yedi, x küp, x gibi ifadeler de tek fonksiyona girer. Hatta burada trigonometri olarak da birkaç şey söyleyeyim. Kosinüs x çifte girer. Çünkü eksi x artı x yapıyordu dördüncü bölgeden dolayı. Sinüs, tanjant, kotanjant da burada ise teke girecektir gençler. Tabi bunları trigonometride yine ifade ederiz. Onları gösterdiğimiz zaman. Şimdi peki buradaki hikaye nasıl gerçekleşiyor? Örneklere geçmeden bunu göstermek, ispatlamak istiyorum. Mesela bize fx eşittir x kare artı beş verilsin. Ben diyorum ki bu çift fonksiyon aslında. X kare çift, beş de çift. Peki nasıl oluyor? X yerine eksi x koyuyoruz. X'in yerine eksi x koymaya devam edelim. Artı beş. F eksi x diyoruz. Eksi x'in karesini artı x kare yapacaktır. Bakın aynısı geldi. Yani f eksi x burası aynı olduğu için fx'e eşit oldu. Peki teki görelim. Bakın şu şekilde. Fx yazalım yine. Burada x üzeri yedi ile x üzeri beşi alalım. F eksi x diyoruz. Yerine yazdığımız zaman eksi x'in yedinci kuvveti artı eksi x'in beşinci kuvveti. Buradan eksi x üzeri yedi. Bu da eksi x üzeri beş gelecektir f eksi x'in değeri. Ben burada eksi x parantezini alıyorum gençler. Eksi parantezini alırsak x üzeri yedi artı x üzeri beş olacaktır. E bunun değeri de fx'ti. Bir anda bu eksi fx'e eşit olmuş oluyor. Yani eksiyi dışarıya bırakmış oluyoruz. Tabi bu şekilde uzun yapmamıza gerek yok. Eğer hepsi tekse tek fonksiyon, hepsi çiftse çift fonksiyon deriz. Hem tek hem çift varsa işte biz ona ne tek ne çift, yani ikisi de olmadığını ifade edebiliyoruz. Evet, bu örneğimizde reel sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu tek fonksiyon olarak bize söylenmiş ve fx eşittir deyip a eksi bir x üzeri dört artı a x küp eksi b artı iki x kare artı bir eksi b x olduğuna göre demiş f eksi ikinin değeri kaçtır? Önce tek olduğumuzu unutmayalım. Tekse çift kuvvetlerin burada olmaması gerekir gençler. Bir de bakıyorum ki ben x üzeri dört var burada. Onun yok olması lazım. Onun yok olabilmesi için gençler ben buradaki a eksi birin katsayısını sıfır yapmam gerekiyor ki ortadan kaldıralım. E ben bunu sıfır yaparsam a eksi bir ben sıfır eşitlersem a da bir olur. Tamam, problem yok. A x küp olabilir, onu geçelim. X kareli bir terim görüyorum. Bu da yok olması lazım. O zaman buradaki b artı ikinin de katsayısı, yani bu b artı iki daha doğrusu sıfır olması gerekiyor ki x kareyi götürsün. O zaman b artı ikiyi de ben sıfıra eşitliyorum ve b'yi de eksi iki buluyoruz gençler. Şimdi artık gidip yerine yazmak yeterli olacaktır. Nasıl? Fx diyoruz. Zaten bu yok oldu. A'yı biz burada artı bir bulmuştuk. Yerine yazarsak x küp oluşacaktır. B artı iki de yok olmuştu bu şekilde sıfır x kare yaparak x kare de ortadan kalktı. Ama b'yi eksi iki bulduğumuz için bu son ifadede eksi ikiyi koyarsak burası da üç yapacaktır. Artı üç x, çünkü eksi iki eksi artı iki yapacaktır. Bir de yanında üç. X küp artı üç x. İşte bu tek fonksiyon ama neyi sormuş? F eksi iki. O zaman ben de x'in yerine eksi iki koyuyorum gençler. Eksi ikinin küpü diyelim. Çarpı üç çarpı eksi iki. Buradan nasıl bir sonuç gelir? Eksi sekiz. Burada da eksi altı ve sonuçta eksi on dört olacaktır. A şıkkı da doğru cevaptır. Evet gençler, bu örneğimizde reel sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir demiş. Fx artı iki f eksi x eşittir x kare eksi yedi olarak veriliyor. Buna göre f eksi üç kaçtır? Şimdi burada y eksenine göre simetrik ne demek? Gençler, y eksenine göre simetri aslında biz ezber olarak yapmıştık ama olayı ben bir parabolle göstereyim. Bakın bu bir y eşittir x kare parabolü ve bu da bizim y eksenimiz. İşte y eşittir x kare parabolü böyle katlandığı zaman ya da bu sağdan sola geldiği zaman aynı yere örtüşecektir ve biz buna y eksenine göre simetrik diyoruz ve bu çift fonksiyon demektir. Yani y eksenine göre simetrik dediği zaman zaten x kareden de gördüğünüz gibi çift fonksiyon olacaktır gençler. Burada yanlış anlaşılmasın. Paraboller çift fonksiyon demiyorum. Y eşittir x kare formasyonu bizim için bir çift fonksiyondur ve buradan da böyle ifade edilebiliyor. Peki madem çift fonksiyon, o zaman f eksi x'lerdeki eksiği yutabiliyorduk biz çift fonksiyonlarda. Ben de bunu yapacağım.
Bakın burada bir fx var. Aynen yazıyorum. Burada bir de f eksi x var. Neydi? Fx'e direkt eşitti. O zaman burayı iki fx yazıyoruz. Eşittir x kare eksi yedi. O zaman burası bir anda üç fx yapacak. X kare eksi yedi şeklinde. Peki bize neyi soruyordu? F eksi üçü. O zaman ben de x gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. Tabii aynısını diğer tarafa da yazalım. Eksi yedi şeklinde. Burada bir üç f eksi üç oluşacaktır. dokuz yapar. dokuzdan yedi çıkarsa iki ve bu durumda da f eksi üçün değeri iki bölü üç olur. Her iki tarafı üçe bölersek bu durumda C şıkkı da doğru cevaptır gençler. Evet gençler, şimdi sıra parçalı fonksiyonlarda. Şimdi tanım kümesi ayrık alt kümelerinde farklı kurallarla belirlenen fonksiyonlara parçalı fonksiyonlar diyoruz. Şimdi burada bir kritik noktamız olacak. Buradaki kritik nokta A'dır gençler. A'ya göre bir koşul veriliyor. Deniyor ki A'dan büyük veya eşitse G X'i kullan, A'dan küçükse H X'i kullan diyor. Ve buna göre de x eşittir a fonksiyonun kritik noktası da ifade edilmiş. Gençler burada illa tek bir noktaya göre kritik nokta olmayabilir. Yani A, B, C ile kullanılabilir. Bu durumda işte A ile B arası, yani B'den küçükler, B'den büyükler gibi yorumlar da yapılabilir. Yani tek bir nokta şart değil gençler. Hadi bununla ilgili bir örnek yapalım. Evet, bu örneğimizde fx eşittir demiş. X artı bir bölü iki ama x rasyonelse demiş. X kare eksi bir ise x irrasyonelse diye ifade ediyor. Fonksiyon için f eksi üç ve f kök beşin sonucu bizden isteniyor. Öncelikle f eksi üç ile başlayalım. Şimdi eksi üç rasyonel mi, irrasyonel mi? Gençler eksi üç bizim için bir rasyonel bir sayıdır. Eksi üç bölü bir diye yazabiliyoruz hatta biliyorsunuz. O zaman yukarıdakinde yazacağım ben. Şöyle bir ok çekelim. F eksi üç diyorum. Yukarıdakini de yerine yazıyorum. Yani eksi üç artı bir bölü iki oluyor. Eksi üç artı birden eksi iki, ikiye böldüğüm zaman eksi bir yapacaktır. Yani buradakiler koşulları, bu ise nereye yazacağımızı söylüyor. Yani gidip x rasyonelse yukarıdakinde, irrasyonelse aşağıdakinde yazacağız. Kök beşe bakalım. Kök beşte bir irrasyonel. İrrasyonel olduğu için de alttakinde yerine yazıyoruz. Hatta şöyle bir ok çekelim yine. F kök beş yazalım. X gördüğüm yere kök beşi yazıyorum. Kök beşin karesi oluyor. Eksi bir. Kök beşin karesi beş yapacaktır. bir de çıkarırsak dört yapacaktır gençler. E, ne yap demiş? Bu ikisini topla demiş. Eksi bir ile dördü toplarsak artı üç yapar. D şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet. Bu örneğimizde fx eşittir fx eksi r x büyük eşit beş için kullanılıyor. iki x artı üç ise eksi on beş ile artı beş arasındaki değerler için kullanabilirsin diyor. Fx fonksiyonu için f yüz on üç kaçtır? Şimdi gidip de yüz on üçü bulmak nasıl olabilir ki? Yani gidip tek tek yazmamız gerekecek ve biz bunu kullanmamız da lazım. Burada size bir teknikle söylemek istiyorum. Burada fx eksi yirmi var gençler. Bu bize bir periyodu tanımlayacak ama İsterseniz daha rahat görmek için ben bu sayıları yazayım. Sonra ne demek oluyor onu konuşalım. yüz on üç. Buradan başlayalım. Sanki yetmeyecek gibi geldi çünkü. yüz on üçü ben yazdığım zaman Buraya beşten büyük olduğu için hemen şuradaki ifadeye yazmam lazım. Yani yüz on üçten yirmiyi çıkarmam gerekiyor. yüz on üçten yirmiyi çıkarırsam f doksan üç yapar. yüz on üçten yirmiyi çıkar dediği için. Tamam. Şimdi f doksan üçü bulacağım. E, o zaman x'in yerine doksan üç koyalım. doksan üçü yazarsam yine beşten büyük. Yine x eksi yirmi yapacağım. yirmi daha çıkarırsam bu da f yetmiş üç yapar. Yani sanki geri vitese taktım, geliyorum oraya doğru. E, o zaman yetmiş üçü bu sefer yazsam yine beşten büyük. yetmiş üçten yirmiyi çıkarsam elli üç yapar. Devam. yirmi yirmi geliyorum yani. Buradan bunu anlayabilirsiniz. O zaman elli üç ise otuz üç yapacak. otuz üç ise bir yirmi daha atacağız. on üç. Acaba yetti mi diye bir bakalım. Ama hala beşten büyük bir sayı. on üçü yazıyorum. Bakın bu çok önemli. Ya da on, yirmi çıkartıyorum. Hep yirmi yirmi çıkardık. on üçten yirmiyi çıkarırsak f eksi yedi yapacaktır. Peki eksi yediyi artık biz nereye yazacağız? Bakın eksi on beşte artı beş arasına. Artık bir sayı bulabiliriz. Eksi on beş ile artı beş arası olduğu için gidiyorum iki x artı üçü yani f eksi yedi için burada yerine yazabilirim. iki çarpı eksi yedi artı üç. Eksi on dört yapar. Artı üç de burada var. Eksi on bir sonucuna ulaşırız ve B şıkkı doğru cevap olur. Burada başka bir şey daha anlatayım. Yani daha kısa var demiştik. Burada yirmilik bir periyot var. Trigonometriden hatırlıyoruz. Belli bir yapı aynen devam ediyorsa biz buna periyodik ifade ediyoruz. Burada da yirmi yirmi geriye gidiyoruz. Biz şunu yapabilirdik. yüz on üçü alıp yirmiyi hemen bölebilirdik. Ve beş kere deyip yüz, kalan on üç olduğu için hemen f yüz on üçün f on üçe eşit olduğunu söylerdik. Tabii f on üç yine yetmiyor ama daha çabuk hemen buradan buraya bir geçiş yapmış oluruz. on üçten bir yirmi daha çıkartırız, bir yirmi daha azaltırız. F eksi yediye geçeriz. Önemli olan eksi on beşte beş aralığında bir değer bulup onu iki x artı üçte yerine yazmaktır gençler. Bunu da unutmayalım.
Hocam bitirdik galiba.
Evet Murat, bitirdik bugün de.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Hocam ben şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlarımız bizim kaynaklarımıza ulaşmak istiyorsa online satış sitemizden kitaplarımıza ulaşabilirler. Onu da hocam ben yukarıya falan bir yere koyuyorum. O zaman hoşça kalın diyorum.
Görüşmek üzere gençler.